Modern bankacılığın 1609 yılında kurulan Amsterdam Bankası ile başladığı kabul edilir. Ülkemizde modern bankacılık Osmanlı İmparatorluğu'nda Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra başlamıştır. 1980'li yıllardan sonra küreselleşme olgusu ve teknolojik ilerleme bankacılık sistemine yeni boyutlar kazandırmıştır. Dünyada ve Türkiye'de bankacılık sisteminin tarihsel gelişiminin tartışılacağı bu programda anahtar kavramlar, banka, dünyada bankacılığın gelişimi, Türkiye'de bankacılığın gelişimi ve bankalarda küreselleşmedir. Bu programı izledikten sonra dünyada bankacılığın ortaya çıkışını ve gelişimi ile Türkiye'de Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet döneminde bankacılığın gelişimi nasıldır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Tarihte ilk bankacılık hizmetleri Sümer ve Babil medeniyetlerine kadar uzanır. Servetlerini diğer insanlardan korumak isteyen kişiler, mabetlerin güvenilirliğinden ve rahiplerin dürüstlüğünden faydalanarak varlıklarını buralara emanet etmişlerdir. Milattan önce 3500 yılında Sümerler'de maket olarak adlandırılan bu yapılar bilinen ilk banka niteliğindeki kuruluşlardır. Milattan önce 2000 yıllarda Hammurabi kanunlarında tapınaklarda yapılacak borç işlemleri, vadeden önce ya da vadesi gelen borcun tahsil usulleri, alınacak faiz oranları ile rehin, ipotek ve kefalet şekilleri ayrıntılı şekilde ifade edilmiştir. Bankacılığı Babil ve Fenike'den öğrenmiş olan eski Yunan'da kredi işlemleri maket sisteminin yanı sıra trapezetai adı verilen bankerler tarafından yürütülmüştür. Yüksek faiz oranları nedeniyle bağımsız siteler ve devletler devlet bankaları kurmaya başlamışlardır. İlk devlet bankası da eski Yunan'da kurulmuş ve ilk bankacılık krizi Atina sitesinde yaşanmıştır. 16. yüzyıl başlarında Amsterdam ve Hamburg ticaretin en yoğun olduğu şehirlerdir. Avrupa'daki paraların çeşitliliği ve ayarlarının düzgün olmaması paraların değişiminde büyük güçlükler yaratmaktadır. Bu güçlüğü aşmak üzere 1609 yılında Amsterdam Belediyesi'nin garantisi altında ilk modern banka olan Amsterdam Bankası kurulur. Banka, sabit nitelik ve değerde hesap parası olan banka florinini yaratmıştır. Yeni çağda devletlerin yeni ülkelere ve sömürgelere sahip olma politikası, özel sektörün yeni üretim yerleri kurması ve yeni madenleri işletmeye açmasına neden olmuştur. Böylelikle ekonomik hayat canlanmıştır. Canlanan ekonomik hayat nakit sermaye talebinin artmasına, para ve kredi alanında yeni ihtiyaçların doğmasına neden olmuştur.
1637 yılında Venedik'te Venedik Bankası kurulmuş ve bu banka ile çek ve banknot kullanımına yol açan Contadini banka sistemi geliştirilmiştir. 1640 yılında İngiltere'de kral tarafından tüccarların Londra Kulesi'nde saklanan altın külçelerine el konulması devlete olan güveni sarsmıştır. Bu olaydan sonra tüccarlar altınlarını sertifika karşılığında Goldsmith olarak adlandırılan tüccarlara vermeye başlamışlardır. Goldsmith'ler kasalarında biriken altınlar karşılığında bunlara dayalı olarak borç isteyenlere Goldsmith Notes denilen kendi senetlerini vermeye başlamışlardır. Bu senetlerin piyasada alışveriş işlemlerinde kullanılması ilk banknot sistemini oluşturur. İlk Merkez Bankası da İngiltere'de kurulmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise 1782'de kullanılan Bank of North America'nın başarısı ile başka bankalar da faaliyete geçmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bankacılık sektörü oluşmuştur. Günümüzde bankacılık sektöründe karşılaşılan en önemli olgu küreselleşmedir. 1929 Büyük Buhranı ve İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Uluslararası Para Fonu, Dünya Bankası gibi uluslararası para ve kredi kurumları kurulmuştur. Bu kuruluşların uyguladıkları politikalar finansal küreselleşmede en önemli faktörlerdir. Türkiye'de bankacılığın tarihsel gelişimi Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet sonrası olmak üzere iki ana döneme ayrılır. Cumhuriyet öncesi dönemde sarraflar, mudaraba ve para vakıfları banka fonksiyonları yerine getirmişlerdir. Bu dönemde padişahtan özel izinle berat alan sarraflar, rehin ya da ipotek yoluyla tüccarlara kredi kullandıran kişilerdir. Diğer bir mekanizma ise mudarabadır. Mudaraba, İslam hukukunda ticaret ortaklığı anlamında kullanılmaktadır. Bu ortaklıkta taraflardan biri sermaye, diğeri ise emek ve tecrübe ortaya koyar. Para vakıfları da ticari hayatta kullanılan bir diğer mekanizmadır. Paranın mudaraba yoluyla işletilmesine dayanır. Asker, sivil devlet mensubu, ulema, esnaf ve zanaatkarlar tarafından verilir. Faiz karşılığı ödünç verilen paranın kullandırılması şeklinde çalışır. Tanzimat Fermanı ile birlikte finansal yapıda önemli gelişmeler yaşanmıştır. Tanzimat Fermanı'nda bütçe düzenlemesi ve bütçe dışı harcamalara engel olmak için gerekli kanunların çıkarılmasına yer verilmiştir. İlk Osmanlı banknotları Abdülmecit tarafından 1840 yılında Kaime adıyla çıkarılmıştır. Kaime, para olmaktan çok faiz getirili borç senedi ya da hazine bonosu niteliğindedir. 1845 yılında ithalatın sabit döviz kuru üzerinden yabancı ülkelere yazılacak poliçelerle finanse edilmesi uygulaması başlatılmıştır. 1847 yılında İstanbul Bankası ve 1856'da İngiliz sermayeli Osmanlı Bankası kurulmuştur. Merkez Bankası'nın kurulduğu 1932 yılına kadar Osmanlı Bankası'na Merkez Bankacılığı imtiyazı verilmiştir.
Cumhuriyet döneminde 1923 ile 1932 yılları arasındaki dönem Ulusal Bankalar dönemi olarak kabul edilir. Bu dönem İzmir İktisat Kongresi'nin toplanmasıyla başlar. 1924'te Cumhuriyet'in ilk ulusal bankası olan ve ticaretin finanse edilmesi amacı ile İş Bankası kurulur. 1932 yılına gelindiğinde ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kurulmuştur. Merkez Bankası'nın görevleri kuruluş yasasında para basmak, paranın değerini korumak, ekonominin genel likidite düzeyini ayarlamak ve bankalara ödünç vermek olarak sıralanır. 1933-1944 yılları arası ise kamu bankaları dönemidir. Bu dönemde ekonominin gelişebilmesi için devletin aktif rol alması gerektiği ağırlık kazanır. Devlet eliyle büyük bankalar kurulmuş, iktisadi devletçilik politikası uygulanmaya başlamıştır. Özel bankalar dönemi ise 1945 ile 1960 yılları arasını kapsar. Bu dönemde özel sektör eliyle kalkınma stratejisi oluşturulmuştur. Özel bankaların ve şube bankacılığının hızla geliştiği dönemdir. Bu dönemde üçü özel kanunlarla olmak üzere 30 yeni banka kurulmuştur. Planlı dönemde liberal ekonomi anlayışından karma ekonomi politikasına geçilmiş, ithal ikamesi sanayileşme politikası uygulamaya konulmuştur. Sanayinin gelişimi için düşük faiz politikası izlenirken yeni banka açılmasına sınırlamalar getirilmiştir. Bu dönemde 5 adet Kalkınma Bankası ile 2 adet Ticaret Bankası kurulmuştur. 24 Ocak 1980'de yürürlüğe giren ekonomik istikrar politikası yeni bir ekonomik gelişme anlayışını oluşturmuştur. Bu politika ile devletin ekonomik faaliyetlerdeki rolü azalırken piyasa mekanizmasına ağırlık verilmiştir. Bu amaçların gerçekleşmesi için esnek döviz kuru ve pozitif reel faiz politikası uygulanmaya başlanmış, finansal piyasaların serbestleşmesi ve derinleşmesine yönelik düzenlemeler yapılmıştır. Bu düzenlemeler ile bankacılık sektöründe rekabetin arttığı, bilanço dışı faaliyetlerde gelişmelerin olduğu görülür. Yeniden yapılandırma döneminde kriz sonrası finansal sistemin tekrar sağlıklı bir yapıya kavuşması için çalışmalar yapılmıştır. Nisan 2001'de Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı ve Mayıs 2001'de de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından Bankacılık Sektörü Yeniden Yapılandırma Programı uygulamaya konulmuştur. Bu programın kararlılıkla uygulanması ve dünya ekonomisindeki olumlu gelişmeler Türk bankacılık sektörünü olumlu etkilemiştir. Bankaların sermaye yapısı güçlenirken riskleri de daha yönetilebilir hale gelmiştir.
Tarihte bankacılık, M.Ö. 3500 yıllarında Sümerler'de ve Babil İmparatorluğu'nda ticari ilişkilerle birlikte doğmuştur. Yeni çağda ticaretin gelişmesiyle birlikte modern bankacılık ortaya çıkmıştır.
Cumhuriyet öncesi dönemde ilk önce sarraflar, mudaraba ve para vakıfları banka fonksiyonunu yerine getirmiş, İstanbul ve Osmanlı bankalarının kurulması ile bu dönemin sonuna gelinmiştir. Cumhuriyet sonrası bankacılık kurumsal ve düzenli bir yapıya kavuşmuştur. Devletçiliğin benimsendiği dönemde devlet bankaları, liberal politikalarının benimsendiği dönemde özel bankalar, planlı ekonomiye geçildiği dönemde kalkınma ve yatırım bankaları kurulmuştur. Bu programda dünyada bankacılığın ortaya çıkışı ve bankacılığın gelişimi ile Türkiye'de Cumhuriyet öncesi ve sonrası dönemlerde bankacılığın gelişimi konularına değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Bankacılık ve Sigortacılığa Giriş ders kitabının 3. ünitesinde bulabilirsiniz.